Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta Mega Kumbara oynayacağız. Ve on tane rastgele star hediyesi açacağız.
Mega Kumbara.
Evet.
Ben hiç oynamadım daha önce. Gel bakalım.
Tablet. Tamam. Artık kulübümüzde değişik değişik şeyler var. Hangi etkinlikler gelmiş? Kaç yıl, kaç aydır Brawl Stars oynamıyorum. Bu arada tek hesaplaşma. Şu an hediyeleri açalım mı baba?
Aç bakalım hediyelerde neler gelmiş bakalım hadi.
Bakalım hediyelerde ne var? Bir saniye.
Kim gelecek?
Oo, süper ender. Evet. Bir şaplak atabilir miyim? Oha.
Gizemli geldi.
Oha, Carl çıktı. Karakter şaplak attım, gizemli çıktı. <laughs> Oha.
Destansı da yok. Şap.
Ama şaka mı, karakter çıkarttık. Ben de kostüm çıkarttım.
<laughs> Devran tableti kıracaksın ya. Dur yavaş.
iki yüz altın bitti kesin.
Geldi mi? Bitti. Yeni karakterle mi oynasak acaba?
Ama evet. Carl. Bütün süper enderleri ve enderleri e, Max. Babam bütün süper ender karakterler var. Bir de bütün enderler. Şimdi sıra destanslarda. Şimdi mega kumbaramızı seçelim. Bir
Mega Kumbara nasıl bir oyun?
böyle aşamalının aynısı gibi. Sadece istediğimiz karakteri seçebiliyoruz ama bizde olan.
Bir, bir tane mi oyuncu alıyorsun?
Evet.
Bir oyuncuyla oynuyorsun.
Ama bizde olan. Yeni karakterimiz Carl'la oynayacağım.
Hayır ben anlamadım şimdi. Bir daha anlat şu oyunu bana.
Bak, bir karakter seçiyoruz bizde olan. Mega, ondan sonra kendisi de etkinlik seçiyor. Bak.
Oyna bakalım bir görelim. Ben de ilk defa göreceğim.
Aa, yeni şey gelmiş şurası.
Savaş ananası.
Ya baba, Carl çok güçlü, sana söyleyeyim. Ay çok güçsüz.
Karıl çok mu güçsüz? Olsun bir oyun yap bakalım hem görmüş olalım. Şimdi bu hangi oyundu? Mega
Kum. Mega kumbara.
Kum, kumbarası. Mega kumbarası mıydı? Burada kim kime dumduma mı?
Duma ne?
Yani kim kimi vuracak belli değil mi?
Ya şu kasa
Aa ben bunu oynadım mı daha önce? Bir söyle bakayım oynadım mı?
hiç oynama.
Oo Devran şov yapıyorsun.
Evet.
Ne oldu? Şovun yarıda kaldı.
Vurdu. Zaten bitmişti. Şöyle dönüyordum var ya.
Sen mi dönüyorsun o mu dönüyor?
Ben dönüyordum.
Hmm, robot geliyor. Hadi hadi. Onur'un da Brawl Stars ay şey videoları olacak artık. En sevdiğiniz Minecraft.
Evet arkadaşlar. Brawl Stars'la Devran'la gideceğiz. MyClub'da da Onur'la gideceğiz. Onur'un videoları da gelecek.
Ben de bir tane Minecraft çizerim. Yaparım artık değil mi?
Tabii yaparsın da Onur'la da MyClub videoları çekeceğiz. Devran'la da Brawl Stars videoları çekeriz. Bakalım beğenir misiniz?
Oynuyoruz çok fena. Çok fena önde değiliz. Aslında şu anda durumlar eşit derken biz bir şey kaybettik.
Bu arada bot diyenler var ya, yazmak için yazıyorlar ha. Bot deyip geçiyorlar.
Baba o video kaç izlenmişti?
Ben onları okuyorum mesela. Biraz izlenmiş. Bot yazmışlar ya. O yazanlara şöyle diyorum ha. Yazmaya bir şey bulamadılar. Bot yazıyorlar.
Çok fena öndeyiz şu anda. yirmi bire elli bir.
Yazmaya bir şey bulamadılar. Bot yazıyorlar. Ya güzel bir şey yaz ya. Bir destek ol. Biz de bu oyunu yeni yeni öğreniyoruz yani.
Ya ben yeni yeni oyun öğrenmiyorum ki.
Yani sen de yeni sayılırsın.
Ama hesabımı iki bin yirmi beşte açtım.
Bizim kimseyle bir iddiamız yok yani. Yarışımız da yok. Kendi aramızda oyun oynuyoruz ve çekiyoruz.
Yalnız bu oyun yedi dakika. Hızlı.
altmış beş kişi yok mu edildi?
Evet. Ama yine doğuyorlar. Aa, onların şimdi şu büyük kasasına saldıracağız. Bir kasa bitti, diğer kasa.
Saldır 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 saldır. Bekleme sürendesin. Bekle biraz.
Is not gay.
Bir daha söyle.
Carl is my name, Geology is not gay. Aynısını diyorum.
Evet. altmış beş iki kişi yok edildi yazıyor. Son dört dakikan kaldı bu arada. Bir de şöyle bir şey var. otuz sekize kırk dört. Yani şu an maviler önde.
İşte yeniyor. Yo biz maviz. Biz neden öndeyiz?
Tamam işte.
Biz bu kasayı yaptık ama onlar bu kasayı bitirmedi. İki kasa var. Biz bitir, birinci kasayı bitirdik bak. İki kasa var hala. Bizim iki kasamız var, öndeyiz. Ama onların bir tane kalmış.
Başka kasa var mı?
Yok, sadece iki tane var. Ve şu anda dört dakika.
Şu an on altı, yüzde on oldu. yüzde sekiz oldu. yüzde yedi, yüzde beş. Oyunu kazanıyor gibisiniz bak. yüzde bir.
<laughs> Yüzde birde kaldılar.
yüzde bir. Bitti artık. Bitti. Son oyun. Son, son. Son atış.
Dur. Yalnız son atış değil, bir tane daha kulemiz var.
Kasa mı var?
Şu kule var. Hayır, ben neden robotun üstüne kaldım? Seninle konuşmaya daldım.
Oyunu nasıl bilmediğim belli mi?
Yo biliyorum da.
Ben ben. Bilmediğim belli mi?
Belli.
Ama ben söyledim başta. Dedim ki ben mega ka- kumbarasını bilmiyorum dedim yani. Ama mutlaka oynayacağım ben bu oyunu.
Aslında farklı oyunlar da geliyor.
Maç bitti.
Yendik.
Bak ben sana dedim bak. Bitiyor dedim.
Yendik. Ben biliyorum ki bunu oynadım.
Zafer. Kiminle kazandın?
Carl, Carl.
Carl.
Bir tur daha oynayalım. Arkadaşlar bunu da sizinle açalım.
Aç bakalım. Aç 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 aç.
Aa, bu sefer de ender gelsin ama karakter çıkarttık sonunda.
Gelmedi. E arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Hoşçakalın baba, bir de bir şey sorabilir miyim?
Sor.
O kaze videosu kaç izlenmiş şu anda?
kırk bin.
Son otuz bin.
Çok zor ya.
Bak otuz binden fazla izlenmiş yani, tam e, şu anda on beş gün olmuş. on beş gün olmuş ama otuz bin izlenmiş, daha yirmi günümüz var. Ay, kırk bin izlenmiş, daha yirmi günümüz var. O yüzden izlenebilir şu anda. Kolay.
İzlenirse kimi alacaktık sana? Kaze'yi.
Kas. E. Ama
Bakayım fiyatı düşmüş mü? Bir bak bakalım. Aa, artmış.
üç bin dört yüz.
yetmiş bine gelirse alacağım dedi.
Tamam ama zaten ben şunları toplayınca azıcık fiyatı azalmaya başlar.
Arkadaşlar tamam.
Çünkü doluyor şurada azıcık beş bin beş yüz.
Tamam. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Hoşçakalın.